Dünyada başına gelecek belalar. Yani gelmiş. Allah muhafaza. Fel ûlâ tunza'ul bereketü min umri. Birincisi ömründen bereket sökülüp alınır. 100 sene yaşasa bir gün gibi gelmez. Namazsızın ömrünün bereketi yok. Günler nasıl geçti? Geceler nasıl geçti? Tabi bu kadar ezan okunup bir kere secde yapmazsan, güneş doğmadan sabahı kılmazsan, güneş batmadan ikindiyi kılmazsan, gününün gecenin hesabı olur mu? Takvimi olmayanın, kıblesi olmayanın, yönü olmayanın, saati olmayanın, vakti olmayanın ömrünün bereketi olur mu? Nasıl yaşar o? Bir de bakar ki, Ezra Aleyhisselam gırtlağını sıkıyor. Namazsızın hesabı şaşmış. Ve thâniye tümhâsîmes sâlihînen veci. İkincisi, Allah dostlarının, salih kulların siması yüzünden silinir. Suratına baktığın zaman bir Allah dostu yüzü göremezsin. Nasıl Allah'a secde yapmayan Allah dostu olacak ya? Kıl dedi mi kılmayan, rükû et dedi mi rükû etmeyen, secdeye eğilmeyen. Allah muhafaza. Ve thâlise kullu amelin ya'meluh. Burasına bak. La ye'curuhullahu aleyh. Ne amel yapıyor? Namaz kılmıyor. Ne amel yapıyor? <laughs> Namaz kılmayıp oruç tutan var. Var değil mi? Namaz kılmayıp hacca giden bile var. Şimdi ömre turizme döndü. Gidiyor öyle birkaç vakit kılıyor bir şeyler. Kıldığı yok. Yatıyor otelde aşağı. Gidiyor ömreye. Namaz kılmayıp zekat veren var. Namaz kılmayıp hayır yapan var. Ne amel yaparsa hiçbirine sevap yok diyor. Ne olacak şimdi? Hepsini ipotek altına almış namaz. Ve râbi'a lâ yurfa'u lehu du'âun ilessemâ. Dördüncüsü, ne kadar dua yapsa, ne kadar Allah dese, ne kadar yalvarsa hiçbir duası göğe yükselmez diyor. Gök kapıları kapalı. Ondan sonra vel hâmise, beşincisi, la yuc'alu lehu <coughs> hazzun fi du'â salihin. Allah dostları bu kadar kullar var. Allah şefaatlerine nail eylesin. Hepsi gece gündüz dua yapıyorlar. Mesela bütün namaz kılanlar namazlarının sonunda ne diyorlar? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine. Beni, anamı, babamı dedikten sonra bütün namaz kılanlar, bütün inananlara dua yapıyorlar. Bağışlanma duası. Zaten en büyük derdimiz günahlarımız, onlardan kurtulduk mu? Beladan kurtulduk demek. Bu kadar Allah dostlarının, değil mi? Haçta, Ömre'de, Arafat'ta, Kabe, Ravza, Medine, gece gündüz bu kadar veliler, salihler, alimler hep dua yapıyor. Namaz kılmayana diyor o dualardan hiçbir nasip gelmiyor. Bu kadar büyük zarar olur mu ya? İnsan bu zararı ancak kendine yapabilir. Dünyanın gavuru toplasa bir adama bu zararı yapamaz.
Ve emmelleti tusibu indel mevt. Şimdi bakalım. Ölürken başına gelecekler. Fe innehu yemutu zelilen. Çok hakir, zillet içerisinde ölecek. Allah muhafaza. Korkak vaziyette, miskin halde, kendine güvensiz, ölüm meleğine karşısında titrer halde. Ve thâni yemûtü câyan. İkincisi aç ölür. Allah. Ne kadar tok olsa. Ve sâlise yemûtü atşan. Susuz ölür. O susuzluk çok zordur. Ölüm anında susuzluk. İşte o pamukla dudaklara işte damlatırlar falan. Zaten boğazından su geçecek halde değil. Son nefeste bir bardak bile içemez hani. Ancak ıslatırlar. Velev sukiye bihârad dünya mâ raviye min ataşi. Bütün dünyanın deniz suları diyor boğazından akıtılsa suya kanmaz diyor. Allah ona öyle çektirir diyor. Ya. Bu zor. Bunlar zor. Başımıza gelmemiş. Ondan sonra Allah muhafaza bir tehlikesi de yemûtü bagteten, ansızın ölür diyor. Ani ölüm çok tehlike. Hele namazsıza tamamen tehlike. Çünkü ne tevbe fırsatı var, ne kazalara başlama fırsatı var, ne hesabı düzeltme fırsatı var. Ani ölüm çok tehlike. Ancak ani ölüm kime nimet? Namazı, abdesti, her şeyi hazır bekleyenlere nimet. Ne zaman Ezrail Aleyhisselam gelecek diye Allah'a kavuşmayı bekleyenlere ani ölümler büyük nimet. Mevtül füce ni'metül lissalihin. Salihlere ani ölümler nimet. Ve nikmetül littalihin. Kötüler için azap. Allah'ın öyle dostları var. Ne zaman Rabbime kavuşacağım, öleceğim diye, ölüm müminin ikramiyesidir diye ikramiyesini bekliyor. Nasıl ki millet maaş ikramiyesi bekliyor. Öyle veliler var. Allah'a kavuşmayı bekliyor. Adamın defteri, ameli düzgün. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Yahu ölemedik diye üzülmeyin diyor velilere. Ey dostlar diyor. Yani ölemedik diye, Rabbimize göremedik diye, cennet bahçesine giremedik diye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le görüşemedik diye tabii ki beklentidesiniz diyor. Size teselli olacak. Estaizu billah. Men kâne yercû liqâ'allâhi fe inne ecelallâhi lâ. Şu ayete bak ya. Kim Allah'a kavuşmayı ümitli bekliyorsa korkmasın, ecel geliyor diyor. Hani nasıl ki bize derler ki aman kork ecel geliyor. Onlara da diyor ki korkma, ecel geliyor, Allah'a kavuşacaksın. Şu bizimle Allah dostlarının arasındaki farkı fark ediyor musunuz? Tersliği görüyor musunuz? Bizi ölümle korkutuyorlar, onları da dünyada kalmakla korkutuyorlar. Biz ne haldeyiz? Çok ters bir durumdayız yani. Ve tersine ilerliyoruz. Bir an evvel döndürsün Allah bizi ya.
Mevla'ya karşı bu kadar yabancılık, ahirete karşı bu kadar yabancılık, ya ölürsem diye korkmak nedendir? Tedariksizliktendir. Ve ölüm anında keennehu kad uthkile bihadidid dünya ve haşebiha ve ahcariha ala rakabeti ve ketifeyh. Öyle zor an ki Allah o anda kolaylıkla kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Okumayı nasip etsin. Zor. Bak namazsızın durumu diyor, dünyanın ne kadar demiri, ağacı, odunu, madeni, taşı, kayası iki omuzlarına ve boynuna yüklenmiş kadar ağır vaziyette can verecek. Ben mi söylüyorum bunları ya? Bunları kursam uyduramam ya. Hadis-i şerif bunlar. Bezine korkutuyorsun. Ne yapayım? Ben de korkayım, sen de kork ya.